Antik çağların Ege'deki en önemli üç kentinden birindeyiz, Milet'teyiz. Milet, milattan önce üç bin üç bin beş yüz yılında ilk yerleşimlerin yaşandığı bir yer. Yani bundan beş bin beş bin beş yüz yıl önce yerleşilmiş Milet'e. Ama kayıtlarda adı ilk kez Hitit kayıtlarında bundan tam üç bin üç yüz otuz yedi yıl önce geçiyor. Hitit kayıtlarında adı var Milet kentinin. Ama ve lakin bundan iki bin beş yüz iki bin altı yüz yıl önce dev bir deniz imparatorluğuna dönüşüyor. Karadeniz kıyısında tam doksan sekiz kent kuruyor Miletliler. İnanılmaz zenginleşiyorlar. Bu kentler arasında Sinop var, Trabzon var ve Kırım var. Her üç şehirde daha sonraki dönemlerde de çok önemli şehirler oluyorlar. İşte o şehirlerin zenginliği Milet'i çok zenginleştiriyor. Efes'le ve Bergama ile birlikte Ege'deki en önemli üç kentten biri oluyor.
E, Milet şehir olarak üç tarafı denizle çevrilidir. Ve tabii ki Milet'in en önemli noktalardan biri de, özelliklerinden biri de Thales gibi büyük bir felsefecinin Milet'te yetişmesidir. Artı Milet aynı zamanda bir, bir liman kentidir. Yani Efes'ten sonra büyük bir liman kentidir. Ve dolayısıyla işte Apollo Tapınağı'nın burada bulunması, Apollo Tapınağı'nın Milet'i temsil etmesi ve Apollo Tapınağı ile Milet arasındaki kutsal yolun önemi, bunlar hepsi Milet'i antik şehir olarak ön plana çıkarmaktadır.
Bu arkamda gördüğünüz şu anda bataklık olan yer kutsal yolun başlangıcı. Miletliler bu yoldan dünyadaki en önemli birkaç Apollon tapınağından biri olan Didim Apollon Tapınağı'na doğru e, her Mayıs ayında yürüyüşe geçiyorlar. Bir tür haç yolculuğuna çıkıyorlar. on altı kilometre boyunca yürüyorlar ve tapınakta Tanrı'ya merak ettikleri, e, ne olacağını düş- çok merak ettikleri şeyleri soruyorlar. O sorularına da tapınağın kutsal rahibesinden yanıtlar alıyorlar.
Burası kutsal yolun sonu. Ve Miletliler Mayıs'ın ikinci haftasından başlıyorlar. Buraya gelip törenle Apollo adına kurbanlar kesiyorlar, hediyeler getiriyorlar. Şu alanlarda dans ediyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar ve ondan sonra gidiyorlar.
Milet sadece antik dönemde değil, Roma'da, Bizans'ta, erken e, beylikler döneminde, Selçuklu'da olduğu gibi e, ve Osmanlı döneminde de önemli bir şehir e, ve arkamda da özel bir eser var e, İslam sanatı açısından. Neredeyiz şu anda, bize bir anlatır mısınız ve burası neden önemli?
Burası İlyas Bey Camii. İlyas Bey Camisi Menteşoğulları'nın kurucularından İlyas Bey adına yaptırılan bir camidir. Malzemeleri, yapı malzemeleri tamamıyla Milet Antik Kenti'nde getirilmiştir. Ve Ege bölgesinin Efes'teki İsa Bey Camii'den sonra en önemli dini merkezi. Sadece dini bayramlarda açık.
Çok sade aslında bir cami, e, sade ve insana tabii böyle bir huzur veren bir e, güzelliği e, var.
Evet.